Hepinize arkadaşlar. Bugün çok eskiden çektiğimiz bir şehri göstereceğim arkadaşlar. Ben de Minecraft'ta zenginle fakirin eski şehri. Hatta arkadaşlar ben burayı iyice güzelleştirdim gördüğünüz gibi. Bir tane mod var arkadaşlar, onu indirip oynayıp yükleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi zenginle fakirin apartmanı diktiği apartman arkadaşlar. Bakın çok iyi değil mi gerçekten? Yapması da çok zordu arkadaşlar. Çok zor yaptım. Bakın şuraya karşıya da şehir yaptım arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Burası bambaşka bir şehir. Bu oyunda daha fazla, bu dünyada fazla şehirde oynamamı istiyorsanız videoyu sadece beğenmeyi unutmayın. Sanki bu tabasa kalma bu siz. Burada arkadaşlar nasıl video çekeceğiniz şekli de göstereceğim yakında. Ona da bakarsanız. Bakın zengin de fakiri kurdu Aqua Park. Of, güzel bir şehir arkadaşlar. Çok fena uğraştım bu şehir için. 100 kere uğraştım. 100 milyon gündür.
12'de açmıyoruz.
Neden? 12'ye kadar ne yapıyorsunuz? Millet sabah ekmek falan alacak belki.
Vallahi sabahın köründe gelemem. 12'ye kadar uyurum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Şimdi o zenginle fakirin eski şehri var ya arkadaşlar. Oranın tarafında bir tane daha şehir var. Onu da göstereceğim. Şuradan mı gidiyorduk? Nereden gidiyorduk ya biz? Sanırım şuradan arkadaşlar. Yorumlara yazın biz nereden geldik? Nereye kaybettik? Bakalım şu taraf mı? He tamam. Arkadaşlar sizin sayenizde buldum sonunda. Bu arada arkadaşlar sizler de videonun izleyicisi. Şimdi videonun daha sonuna geleceğim. Hızlı olmam lazım. Hızlı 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 hızlı. Bakın. Ve fakirin belediye binası. Fakir diktirdi bunu. Minecraft parodilerine. İşte burada da şehir var. 2 dakikalık videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. O zaman hoşçakalın. Burada şerefsiz çakallar malarlar diyoruz. Ve hoşçakalın. Ve.